Hesap makinesini aç.
Dur oğlum, konumdaydık ya. Konum nereye gitmiş oğlum? Allah. Orada mı elden önce? Açtım.
Bak şimdi. Benim normalde sana vereceğim para ne kadar?
Evet, hissediyorum. Geliyor.
2250.
Tamam. Yaz abi.
Yazdım.
En sonki ticaretten ne kadar kaldı sana?
Aldım alacağım.
Alacağın ne kadar kaldı?
200.
200.
Ekleyemem da.
Ekle abi. Tamam.
Hadi ekleyelim.
Toplam kaç para yaptı?
2450.
Tamam. Eksi 1400 de.
Eksi 1400.
Sana hesabını attım değil mi?
Tamam.
Tamam. Eksi de 1500 de. Bunu da fazladan verdim.
Tamam.
Tamam. Eşittir. Tamam. Eksi 450 lira bana borçlusun.
Oğlum ben niye borçlu?
Şimdi ne olacak?
Sus, meşgul etme, düşünüyorum.
Alacaklıyken ben niye borçlu duruma düştüm şimdi?
Abi 1400 lira verdim mi?
Dur 200 daha düşeyim.
200 niye düşüyorsun?
200 daha alacağım.
Oğlum onu katıyorsun ya zaten içine.
Ben niye borçlu oldum abi şimdi?
Sen normalde ben sana verdim bunu.
Nerede?
E
Tamam da ben niye borçlu oldum ya?
Borcunu öde.
De hayırlı olsun de.
De hayırlı olsun. De hayırlı olsun.
Olsun de.
Hayırlı olsun.
De güle güle kullan.
Onu diyemem ya.
Diyemem.
De hayırlı olsun de.
Demem.
De hayırlı olsun de.
Yok.
Olsun de.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun de.
Boş ver köye.
De hayırlı.